Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün çok kolay ve çok lezzetli bir fırın yemeği tarifi vereceğim sizlere. 4 adet patates kullandım. Patatesleri haşladım ve şimdi bir kenara alıyorum, soğumaya bırakıyorum. Üst harcı için 500 gram tavuğu kuşbaşı doğradım. Biraz zeytinyağında soteliyorum. Tavuklar suyunu çekti. 6-7 adet mantarı doğradım ve şimdi onları da ilave ediyorum. Biraz da bunlarla birlikte soteleyeceğim. Olmazsa olmazı tereyağı tabii ki, onu da ekliyorum. 1 adet soğan, 2 adet kapya biber ve 1 kaşık domates salçasını da ilave ettim. Karıştırıp 5 dakika daha pişmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Son olarak karabiber, kimyon ve tuz ilave ediyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Patatesin üzerine 1 kaşık tereyağı, 1 çay bardağı kaşar peyniri ve bir miktar da tuz ilave ettim. Şimdi ezmeye başlıyorum. Püre haline gelmesini istiyorum. Biraz ezdikten sonra yarım çay bardağı süt ilave ediyorum ve tekrar ezmeye devam ediyorum. 5-10 dakika içinde bu kıvama geliyor. Pürüzsüz kremsi bir dokusu var. Hazırladığım patates püresini borcama alıyorum ve altına yerleştiriyorum. Üzerine tavuklu harcımı da ilave ediyorum ve her yerine eşit bir şekilde dağıtıyorum. Üzerine yaklaşık 1 su bardağı kadar rendelenmiş kaşar peynirini de serpiştirdim. Şimdi doğru fırına. 200 derecede üzeri kızarana kadar pişireceğim. Fırından çıkarmadan size göstermek istiyorum. Üzeri çok güzel kızardı. Çok da güzel kokuyor. Tavuğun içindeki tereyağı patates püresiyle birleşmiş durumda. Altında patates püresi, üstünde tavuk, mantar ve kaşar peyniri. İnanılmaz bir uyum içerisinde.
Deneyen herkese afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.